MasterChef'te büyük şok. Ortalığı ayağa kaldıran o iddialar ne? Konuk şefe hangi yarışmacı terbiyesizlik yaptı? Tüm herkesi çileden çıkartan o anlar. Bakın gelen konuk şef olan Aret'e hangi yarışmacı terbiyesizlik yapmış? Ortaya atılan iddia tüm sosyal medyayı kasıp kavuruyor. Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef severek izliyorsan lütfen abone olarak ve videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Sence gelen konuk şefe terbiyesizlik yapılsa bunu hangi yarışmacı yapmış olabilir? Düşünceni yorumlarda paylaşabilirsin. Bildiğimiz gibi MasterChef tarihinde daha önce hiç gelmemiş bir konuk bugün geldi. Ve gerçekten bilenlerin çok saygı duyduğu bir şef. O şef de Aret Şef. Bildiğimiz gibi Mehmet Şef'in ve Somer Şef'in de daha önce yanında çalışmış olduğu ve sektördeki çoğu ama çoğu aşçının şu an sektörde adını geçiren çoğu kişinin de hocalığını yapmış olan o isim. Gerçekten çok başarılı bir şef. Yemeği yaparlarken öyle taktikler, öyle teknikler gösterdi ki tüm herkes şok oldu. Ve Semih daha önce hiç böyle şeyler duymamıştım diyerek şefin ne kadar büyük olduğunu aslında bizlere kanıtlamış oldu. Bugün ortaya bir iddia atıldı. Bu sefer iddiayı atan sayfanın da adını söyleyeceğim. Çünkü bu iddia oldukça saçma ve yalan bir haber. İddiayı ortaya atan sayfanın adı Ankara Gündem. Ve dediğine göre Aret Şef'e Beyza ve Eda terbiyesizlik yapmış. Ve Aret Şef onları azarlayarak stüdyodan kovmuş. Böyle bir şeyin yaşanması imkansız. Beyza ve Eda'yı ne kadar seversiniz bilmiyorum. Seveni kadar sevmeyenler de var. Fakat ikisi de terbiyesizlik yapacak insanlar değiller. Bu yüzden böyle bir şeyin yaşanmış olmasının imkanı yok. Ki zaten fragmanda Mehmet Şef bugüne kadarki alınan en yüksek puan. Herkes gerçekten çok başarılıydı diyerek açıklamada yaptı. Aret Şef'in herkesi tek tek puanladığı ve iyi şeyler söylediği kesitler de fragmanda bulunuyor. Yani bu çok büyük bir ayıp ve çok büyük bir yalan. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Ama önce lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.